الجريمة الثالثة للسوريين والأتراك ولنا جميعا وللعرب أننا الأمة الإسلامية نحن أمة مهزومة في الحرب العالمية الأولى، والمنتصر يعني الدبابات البريطانية لما دخلت اسطنبول وسيطرت على اسطنبول هي لم احتلت عسكريا، لا، هذه الدبابات دخلت على ظهر الدبابات البريطانية الحروف اللاتينية، الملابس الأوروبية، ملابس النساء الأوروبية، خلع الملابس الإسلامية، منع الحجاب.
Suriyelilerin, Türklerin ve biz tüm Müslümanların üçüncü suçu ümmet olarak biz Müslümanların Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olmamızdır. Galip olanlarsa İngiliz tankları İstanbul'a girip de işgal ettiklerinde sadece askeri olarak işgal etmedi. O İngiliz tanklarının sırtında Latin harfleriyle birlikte Avrupa kadın kıyafetleri de İstanbul'a girdi. İslam kıyafetleri çıktı, başörtü yasaklandı. Yani aslında şöyle oldu.
يعني المسألة لم تكن هكذا. وما إن خرجت الدبابات البريطانية حتى جاءت إزاء حلف الناتو.
NATO gelmeyene kadar İngiliz tankları İstanbul'dan çıkmadı.
يعني هو كانت عملية تسليم وتسلم.
Tıpkı teslim ve tesellüm yapar gibi. Bu yüzden size şunu söylüyorum.
فلذلك أنا أقول لك باعتبارنا أمة مهزومة في الحرب العالمية الأولى ونحن لا زلنا مهزومين حتى الآن، عندما تقوم الحرب العالمية إذا انتصرنا فيها فنحن الذين سنفرض شروطنا وقواعدنا، إذا هزمنا سنسقط تماما.
Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş bir ümmet olarak ki yenilgimiz hala devam ediyor. Üçüncü Dünya Savaşı başlamış durumda. Bu savaşta galip gelirsek kendi ulus ve kaidelerimize egemen oluruz. Bu savaşta mağlup olursak tamamen yok oluruz.
وأنا عندي يقين بإذن الله إن شاء الله أن الشعب السوري سينتصر والثورة السورية ستنتصر.
Suriye halkının Allah'ın izniyle galip geleceğine inancım tam. Suriye devrimi galip gelecek.
وأقول إن صمود الشعب السوري 14 عاما ما في شعب في الدنيا صمد هذا، والله ما في شعب في الدنيا صمد.
Diyeceğim şu ki, Suriye halkının bu metaneti, sabrı dünya üzerinde hiçbir millette yok. Andolsun ki bu metanet ve sabır kimsede yok.
الدولة العثمانية في الحرب العالمية الأولى الأتراك حاربوا 4 سنوات ثم سقطت فلسطين، ربنا يبارك فيها، الشعب اليمني تقريبا 10 سنوات، لكن أكثر شعب عانى وتعرض للاضطهاد والطعن يمينا ويسارا هو الشعب السوري، والراية لم تسقط، لأنه هذا الشعب السوري هم أحفاد خالد بن الوليد، أحفاد عمرو بن العاص، أحفاد يزيد بن أبي سفيان، أحفاد سيدنا معاوية، أحفاد سيدنا أحفاد مروان بن الحكم، أحفاد عبد الملك بن مروان، أحفاد الوليد بن عبد الملك.
Birinci Dünya Savaşı'nda Türkler 4 yıl savaştı, ardından İstanbul düştü. Filistin'in savaşını Allah mübarek kılsın. Yemen halkı yaklaşık 10 yıldır savaşıyor. Fakat çok acı çeken, sağlı sollu hakaretlere, hançerlenmelere maruz kalan Suriye halkıdır. Bununla beraber bayrağı yere düşürmedi. Çünkü bu Suriye halkı Halid bin Velid'in torunlarıdır. Amr bin Elas'ın torunlarıdır. Yezid bin Ebu Sufyan, Hazreti Muaviye'nin torunlarıdır. Yezid bin Muaviye ve Mervan bin Hakem'in torunlarıdır. Abdülmelik bin Mervan ve Velid bin Abdülmelik'in torunlarıdır. Bu halk Haccac'ın torunlarıdır.
هؤلاء أحفاد الحجاج، هؤلاء أحفاد طارق بن زياد، موسى بن نصير.
Bunlar Tarık bin Ziyad, Musa bin Nusayr'ın torunlarıdır. Bana elde edilmiş tüm zaferlerden söz et.
حدثني عن كل الانتصارات كلها بقرارات من الشام، حدثني عن كل الحضارة كلها بقرارات من الشام، حدثني عن العدل اللي الدولة كانت بتدفع مرتبات للمرأة المسيحية لو لم يكن لها عائلة.
Tüm zaferler Şam'daki kararlarla elde edilmiştir. İslam hadaratından söz et. Hepsi Şam'dan çıkan kararla şekillenmiştir. Bana adaletten söz et. Öyle ki İslam devleti ailesi olmayan Hristiyan kadına maaş bağlamıştır.
هذا هو معاوية بن أبي سفيان.
İşte Muaviye bin Ebu Sufyan budur.
فالمرأة المسيحية في فرنسا اليوم إذا لم تمسح البلاط ولا تطبخ الأكل في المطعم ولا تقدم شاي تجوع.
Bugün Fransa'da Hristiyan kadın lokantalarda yeri silmez, yemek pişirmez, çay dağıtmazsa aç kalır.
هذا انظروا المرأة المسيحية في ظل حكم الأمويين، والمرأة المسيحية في ظل حكم الأوروبيين لكن الآن.
İşte Emeviler yönetimi altındaki Hristiyan kadın bu. Ve Avrupa rejimi altındaki Hristiyan kadının durumu da bu. İşte bizim farkımız.
هذا الفرق بيننا وبينهم. فتركيا والعالم الإسلامي هذا سبب أزمة السوريين وأزمة العرب وأزمة الأتراك والأكراد.
Türkiye'nin, tüm İslam aleminin, Suriyelilerin, Arapların, Türklerin ve Kürtlerin krizlerinin sebebi budur. Nitekim Türkiye Osmanlı Devleti olarak Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olmuştur.
تركيا هي دولة مهزومة في الحرب العالمية الأولى، هي الدولة العثمانية، ونحن جميعا ومصر وسوريا والجزيرة العربية واليمن كل هذا نحن جزء من هزيمة هذه الدولة.
Mısır, Suriye ve Arap Yarımadası olarak hepimiz bu mağlubiyetten bir parçayız. Ne yazık ki durum böyle. Galip gelen anayasa, yasa, usul, kaide ve hatta kıyafetleri belirler.
فالمنتصر بيفرض قانون ودستور وملابسه وقواعده.
Bu yüzden bizden birinin geleneksel kıyafetle üniversiteye girmesi yasaktır.
ولذلك إحنا لما كنا في الجامعة يجي أي واحد يلبس مثلا جلباب ويدخل الجامعة يقول له ممنوع. لماذا؟
Evet.
لأن المنتصر في الحرب العالمية بيقول لك هذه الملابس ممنوعة.
Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelenler bu kıyafetleri yasakladı.
احترام الثقافة مش احترام الثقافة.
Kültüre saygı diyorsun ama kültüre saygı yok. Müslüman genç kız başörtüsüyle üniversiteye geliyor.
تأتي بنت مسلمة ترتدي النقاب، التاريخ الإسلامي كل النساء ترتدي النقاب، لك ممنوع.
Çünkü tarih boyunca Müslüman genç kız başörtüsü giymiştir. Fakat yasaklandı.
لماذا؟
Neden?
لأن المنتصر في الحرب العالمية الأولى ممنوع.
Çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelen bunu yasakladı.
تغيير الحروف، منع الحروف العربية حتى يبقى في جدار مع القرآن الكريم ممنوع.
Kur'an-ı Kerim'e ulaşmanın önünde duvar olsun diye Arap harflerinin engellenmesi meselesi.
ما هي حرب على القرآن.
Bakınız, Kur'an'a savaştır bu.
يعني هو اللي بيحصل للسوريين إيه؟
Yani bunlar Suriyeli'den ne istiyor?
يعني أنت اليوم في تركيا تجد الروسي اللي هو بيشرب من دم الأتراك 500 سنة Yani Osmanlı ve Ruslar arasındaki savaş 500 yıl sürmüştür.
Bugün 500 yıl boyunca Türk kanını içen Rusları Türkiye'de görüyoruz, öyle değil mi?
Türklerin toprağı olup da Osmanlı döneminde Rusların işgal ettiği nice yerler var. Kırım, Ukrayna, Bulgaristan, Romanya, Moldova, Yunanistan, Kıbrıs, Girit. Tüm bunları kim işgal etmiş? Rusya, Rus ordusu. Tüm bu yerleri işgal ettiği halde Rusların Türkiye'de mülk edinme, vatandaşlık alma ve benzeri hakları var. Onlar için sıradan. Onlar istediğini yapabilir. İran 500 yıl boyunca Türklerin kanını içmiştir. 500. Şah İsmail Safevi zamanında başlayan savaş bugün hala devam etmekte. İran ve Türkiye orduları bugün Suriye'de bulunuyor. Bunlar arasında yarım kalan bir savaşı tamamlamak içindir. Bu Yavuz Sultan Selim'le Şah İsmail'in savaşıdır. Bu yüzden Türkiye'deki tüm film ve dizilerde bu sultana saldırılır. Çünkü bu sultan büyük bir adamdır. O Hazreti Muaviye gibi büyük bir yönetici. Bu nedenle ona saldırır ve söverler. Diğer bir sultan daha vardı, adı 4. Murat olmalı. Bu da İran'ı terbiye eden bir sultandır. Tüm film ve dizilerde vesaire bu sultana da saldırılır. Bugün Arap ülkelerine ve Türkiye'ye egemen olan İran lobisi hala siyaset ve medyada hakim durumdadır ne yazık ki. Yani bizim bunları kültürlü seçkinler diye adlandırmamıza şaşıyorum. Bunlar aslında İranlı. Bugünkü kültürlü Arap seçkinleri dediklerimiz gerçekte İranlı. Tüm Arap ırkçıları İranlıdır. Arap laikleri de İranlılardır. Bunların tümü Abdullah bin Sebe ve Meymun el-Kaddah'ın torunları. Garip olan şu, Türkiye medyasında her gün İran ve milislerinin övüldüğünü görmekteyiz. Neden? İran ve milisleri deyip duruyorlar. Kimse İran'ın aleyhine tek bir söz bile etmiyor. Ben size Suriye halkı ve devrimi galip gelecek ve kazanacaktır diyorum. Peki ne zaman? Hazreti Osman'ın zulüm altında öldürüldüğünü Suriye minberlerinde haykırdığımız gün galip gelecektir. Müslümanlar olarak Hazreti Osman'ın öldürüldüğü gün Zilhicce'nin 18. gününü andığımızda, andolsun ki bugünü kutladığımızda galip geleceğiz. Bu savaşın aslında Kur'an-ı Kerim etrafında döndüğünü bilmeliyiz. Hazreti Osman'ın Kur'an'ı müdafaa ettiği için öldürüldüğünü bilmemiz lazım. Neden İran Zilhicce'nin 18. gününü Gadir Hum olarak kutluyor? Gadir Hum bayramı aslında Hazreti Osman'ın öldürüldüğü gündür. Onlar Hazreti Osman'ın öldürülmesini kutluyor. 1400 yıldır Hazreti Osman'ı öldürüp İslam devletini yıkmalarını kutluyorlar aslında gözümüzün içine baka baka. Muaviye İslam devletini yeniden kurdu. Bu yüzden Hazreti Muaviye'ye kin duyuyorlar. Çünkü İslam devletini yıkıp ondan kurtulmuşlardı. Çünkü onlar önce Hazreti Muaviye'yi öldürüp sonra Hazreti Ali'yi öldürmeyi planlamıştı. Onlar Hazreti Muaviye'yi öldürmeye gittiler, başarısız oldular. Amr bin Elas'ı öldürmeye gittiler, başarısız oldular. Hazreti Ali'yi öldürmeyi başardılar. Neyse, bir kez daha tarihe dönmeye gerek yok. Türkiye'de olan şu, Suriyelilerin gayrimenkul sahibi olmaları yasak. Aslında Türkiye ekonomik krizde, paraya ve yatırıma ihtiyacı var. Kanada'ya giden Suriyeliler maşallah zengin olmuş, milyarder olmuşlar. Şu anda Suriyeliler oradaki Somalililer gibi zengin olmuşlar. Zira oradaki Somalililer Allah daha da arttırsın zengin olmuşlar.
Allah bizleri de onlara katsın inşallah, amin. Bugün İngiltere ve Almanya'da bulunan Suriyeliler şirketler açmış, iş insanı olmuşlar. İnşallah Suriyeliler Mısır'a da egemen olur ve yönetirler. Allah'ım bizi Suriyelilerin Mısır'ı yönetmesiyle rızıklandır. Ey Allah'ım bizi Selahaddin Eyyubi'nin Mısır'ı yönetmesiyle rızıklandır, amin. Suriyeli zenginlerin Türkiye'de yatırım yapma hakkı var mı? Ruslara ve Suriyelilere tanınan haklar Suriye'ye tanınıyor mu? Hayır, hayır. Yok böyle bir şey. Neden? Mesele ekonomik kriz veya Türkiye milliyetçiliği değil çünkü. Ruslara ve İranlılara yönelik Türk milliyetçiliği söylemine rastlamıyoruz. Yahu İstanbul'u kim işgal etti? İstanbul'u İngiliz ve Ruslar işgal etti. Anadolu'yu kim işgal etti? İran. Suriyeliler ne İstanbul'u ne de İzmir'i işgal etti. Fakat tüm düşmanlık Suriyelilere ve Araplara yönelmiş. Neden? Çünkü Müslümanlar, herkes biliyor ki İstanbul'u Fatih Sultan Mehmet fethetti. Fatih Sultan Mehmet'i fetih konusunda teşvik eden ve İstanbul'un manevi fatihi kim? Suriyeli olan Şeyh Akşemseddin'dir. Şeyh Akşemseddin, Ebu Bekir Sıddık'ın torunlarından Müslüman bir Arap'tır. Ve subhanallah, subhanallah. Şu ilginç duruma bir bakın. Fetihleri gerçekleştirenlerin hiçbiri Resul'ün ailesinden değil sallallahu aleyhi ve sellem. Bu bir tesadüf mü? Fetihleri yapan Hazreti Ebubekir, Ömer ve Osman'ın akrabaları ama Resul'ün ailesinden akrabaları değil. Emeviler ve Resul'ün ailesi değil. Selçuklular da Resul'ün ailesi değil. Osmanlılar da Resul'ün ailesinden değil. Sultan Fatih'i fethe teşvik eden Akşemseddin de Resul'ün ailesinden değil. Endülüs'ü fetheden Murabıtinler de Resul'ün ailesinden değil. Bakın size şunu açıkça söylüyorum. Tüm İslam tarihi boyunca Hz. Hüseyin'e soybağı olduğunu iddia edenlerin %90-95'i şeytana tapanlardır. Karmatiler, Haşhaşiler, Büveyhiler, Fatımiler vesaire vesaire vesaire. Bunların hepsi batıni fırkalar. %95'i böyle. Bugün biri çıkıp ben Hz. Hüseyin'in soyundayım derse korkarım. Bu tarihin tekerrürü olur çünkü. Diyeceğim o ki biri ben Hüseyiniyim ve şerifim derse bir sorun var demektir. Bizim Mısır'da Nuri Şerifimiz var. Artı bizim Mısır'da Safat el Şerifilerimiz var. Şerifin ne olduğunu onlarda gördük. İçki, zina vesaire vesaire her şey var. Fakat adının sonunda şerif takısı var. Bunlar Abdullah bin Sebe ve Karmatilerin torunlarıdır. Ne bekliyorduk ki? Evet. Bana göre Suriye halkının dışlanmasının en baştaki nedeni Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olmamızdır. Diğer bir konuda şudur. Türkiye'yi kim yönetiyor? Türkiye'yi Birinci Dünya Savaşı'nda galip gelenler yönetiyor. Bunlar ordu ve tanklarla kazandılar. Galibiyetlerinin gereğini yapıyorlar. Yazılmayan anayasa günümüze kadar Türkiye'yi yönetmeye devam ediyor. Bu yüzden Fransa, bir Rus veya İranlı biri Türkiye'de ufak bir sorun yaşasa hemen hakkını arar ve bulur da, evet. Fakat Müslüman biri sorun yaşasa hakkını alamaz çünkü Birinci Dünya Savaşı'nda mağlup olmuş bu yüzden. Ey Türkiye'deki Müslümanlar, sokaklardaki başıboş köpekler Türkiye halkının çocuklarını parçalıyor. Öyle değil mi? Durum bu. Bu köpeklerin uyuması lazım ama derin devlet hayır diyor.